Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de videomuzu iftardan önce çekiyoruz. Yasal uyarıyı öncelikle gösterelim. Zaten burada anlattığımız hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi fikirlerinize göre kendi kararlarınızı almanız gerektiğini artık az çok hepimiz biliyoruz, biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aslında dün de bahsettiğim videonun bir devamı niteliğinde olacak. Müthiş, yani muazzam yatırımlar yapıp ileriyi gören bir şirketten, Astor'dan bahsedeceğiz ki 20 liradan 60 liralara kadar gördü. Astor'un yatırımcı sunumu çok hoşuma gitti ve bunu size anlatmak, aktarmak istedim. Biliyorsunuz Astor'la ilgili, halka arzıyla ilgili bir video çekmiştik zaten. Dünkü videomuzda da bu hissenin neden bu kadar popüler olduğundan biraz bahsetmiştik. Temel ve teknik yorumunu yapmıştık. Biraz da Astor hissesinin, Astor şirketinin yaptığı işlere, yatırım faaliyetlerine falan bakacağız. Yatırımcı sunumuna bakacağız. Gerçekten çok güzel bir yatırımcı sunumu hazırlamış. Aslında bu hissenin bu yaptığı yatırımcı sunumu ve yaptığı girişimlerle beraber yeni gelen halka arzlara da örnek olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bunun gibi çok kaliteli, çok güzel işler, sağlam yatırımlar yapan çok az hisse, çok az halka arz geliyor. Keşke bunun gibi işte Europower gibi beklediğimiz bir takım halka arzlar var. Astor ne yaptı? Nereden nereye geldi? Bakın Astor 1983 yılında Türkiye'deki ilk dağıtım transformatör üreticilerinden biri olarak İstanbul'da kurulmuş. Sonra Geçgel ailesi almış, TÜBİTAK tamamlamış, transformatörler üretimine başlamış. 2015 yılında Ankara'ya taşımışlar. Makine ve ekipmanlarını burada OSB bölgesine götürmüşler. GES yatırımı yapmışlar. 154 kW gerilim hattı ve Hollanda'da mekanik dayanım testlerinden geçmiş. 2014'te şirketin merkezini Ankara'ya almışlar. Zaten şu an Ankara'da şirket. 2003 yılında bütün hisseleri Feridun Geçgel almış. Geçgel ailesi tamamen devralmış. 2012'de Sincan'da yeni tesise geçmiş. 2010'da yine İrlanda'da ihracat pazarlarına girmiş. 2018'de başkent 2. OSB'ye taşımış ve OG ekipmanları pazarına girmiş. Çok büyük 400 kW'lık, 250 kW'lık, 800 kW'lık güç transformatör akreditasyon belgesi. Yine 2020'de YG anahtarlama ürünleri pazarına devre kesici üretimine başlamış. Mekanik fabrikaya almış ve baştan başa bütün ürünleri kendi üretebilecek seviyeye gelmiş neredeyse. 2020'de mekanik fabrika işleme girmiş. 2022'de halka arz edildi ve buna beraber biliyorsunuz ki elektrikli şarj ağı işletmeci lisansı aldı. Dün bundan biraz bahsettik. 2023 sonrasında da 420 kW'lık devre kesici pazarına girilmiş. OG ölçü transformatörleri pazarına girilmiş. 7 hedef ülkedeki satışın artıp ihracat pazarını artırması hedeflenmiş. Yine ihracata yönelik 12-24 kW OG anahtarlama ürününün satış hacmi artırılmak istenmiş. Gerçekten anlat anlat bitmeyecek bir şirket. Astor dediğimiz gibi burada şu an 2018 ve 21 yılında devreye aldığı tesislerle Ankara'da 140 bin metrekarelik arsa üzerine kurulu 105 bin metrekare kapalı alanda tek çatı altında Avrupa'nın en büyük transportör üretim tesisçilerinden biri ve Türkiye'nin satışlar bazında 147. sanayi kuruluşu, en büyük 147. sanayi kuruluşu ve bulunduğu sektörde yerli pazar lideri. Mevcut ürünlerle 2009'da Ar-Ge ve 2016'da Ar-Ge merkezleri almış. Bakın satışlara baktığımızda 446 milyon dolar satış, %128 satış dolar bazında büyüme, 131 milyon dolar FAVÖK, %29 FAVÖK marjı, 0.6x FAVÖK net borç, 1500'den fazla çalışan ve üretim tesisleri bakın görüyoruz. Net satışlar 2019'da 196 milyon, sonra 206, sonra 356, sonra 446 milyon dolar ve FAVÖK marjı %22'den %29'lara gelmiş ki çok önemli. Yönetim kurulu da halka arzdan önce genel müdür ve dağıtım transformatörleri iken halka arzdan sonra denetim komitesi, kurumsal yönetim komitesi ve riskin erken saptaması komitesi gelmiş ve yeni yapılan işte mekanik imalat ve diğer alanlardaki şeylerle beraber gerçekten daha fazla çatallanmış ve profesyonel bir organizasyon yapısına kavuşmuş. Faaliyetlerine bakacağız şimdi. Burada gördüğünüz gibi Astor şirketinin fabrikası var. Birinci olarak gördüğünüz güç transformatörlerinin üretildiği fabrika alanı. İkinci olarak gördüğünüz dağıtım transformatörlerinin alındığı 14.000 metrekare kapalı alan. Üçüncü olarak OGYG anahtarlama ürünlerinin 26 milyon metrekare kapalı alanda yapıldığını görüyoruz. Gerçekten devasa var. Üzerinde gördüğünüz gibi çatı GES var. Bakın güneş enerji santrali kurmuş burada. Buradan da elektrik üretiyor. Aşağıda da vinç var. Bu vinçlerden alıyor ve tırlara dolduruyorlar. Dördüncü olarak da yine mekanik parça fabrikası var. Dağıtım, güç transformatörleri ve anahtarlama ürünleri de bu dördüncü fabrikada. Yani burada üretiyorlar. Bu mekanik parçaları burada üretip birleştiriyorlar. İdari ofisler, test aşaması, depo ve üretim onarım demiş. Uçtan uça üretim yetkinliğine sahip üretim tesisleri var. Bakın güç transformatörleri %54 kapasite kullanımı, dağıtım transformatörleri %80 kapasite kullanımı, OGYG ekipmanı %60 kapasite ürünü ve her geçen gün üretimlerin arttığını görüyoruz. Mekanik fabrikada dağıtım, güç ve anahtarlama 10.000, 10.000 ve 3.000 olmak üzere dağıtım transformatörlerinin %90-95'ini, güç transformatörlerinin %85'ini, OG anahtarlama ürünlerinin %95'i yüzünü, YG anahtarlama ürünlerinin %65-70'ini ne yapıyor? Üretime gücüne sahip devasa bir fabrika. Ar-Ge ve yatırımlara çok büyük para ayıran bir şirket. 2021 yılında 60 milyon, 2022 yılında 112 milyon Ar-Ge harcaması yapmış. Yine ne demiş? 31 projesi var, 74 tane devam eden projesi var. Türkiye'de en büyük 250 sanayi şirketi arasında Ar-Ge harcamaları bakımından 39. sıradaymış. Bu harika bir şey. Ve Ospik'te yine 22 yılında en çok Ar-Ge harcaması yapan 8. sıradaki şirket. 121 Ar-Ge merkezi personeli ve prototip ürünleri var. Test yapıyor. 2006'da Ar-Ge merkezi ile Sanayi Bakanlığı Ar-Ge merkez teşviklerinden de faydalanmış. Bakın burada güç transformatörleri, dağıtım transformatörleri yaptığı önemli transformatörler ve ekipmanlar. OGYG anahtarlama ekipmanları, bunların hepsini kendi üretmiş ve dağıtmış. Burada dağıtım transformatörlerini görüyoruz. Burada endüstriyel tip, seri tip, kuru, yağlı ve şarj reaktörleri, güç transformatörleri bunlar görüyorsunuz. Güç transformatörlerini görüyoruz. Burada da 10 megawatttan 1000 megawatt'a kadar, 800 kilowatt'a kadar her türlü güç dağıtım transformatörleri, yükselticiler, şebekeler, endüstriyel ve özel tipler, kurum içi mekanik parça, akredite edilmiş kurum ve satışların çoğu DAP, Astor tarafından direkt yapılıyormuş.
Yine üçüncü olarak da OG anahtarlama, metal muhafazalı ekipmanlar, metal cat ekipmanları, anahtarlama devre kesiciler ve kompakt metal trafo merkezleri, 40 kW'a kadar OG anahtarlama, kurum içi mekanik parça üretim, test süreci ve transformatör ve ekipmanların bir trafo merkezinde eksiksiz olarak kurabiliyorlar burası. Ve son olarak da YG anahtarlama ürünleri ve devre kesicileri. Bunlar da 170 kW kesici üretimleri, ekipman, akredite edilmiş kurum. Baktığınız zaman bunlar ne kadar gelir elde ediyor? Birinci olarak dağıtım transformatörlerinden %45 gelir elde ediyormuş. 3.3 milyarlık satış elde etmiş. Güç transformatörlerinden %30 gelir elde etmiş. 2.1 milyarlık. OG anahtarlarından %18 yok, o da 1.3 milyarlık ve YG anahtarlamada 1.2 milyarlık. Yurt içi pazar müşteri grupları ve ihracat pazarına baktığımızda TİH, elektrik dağıtım şirketleri, endüstriyel tesisler, bayiler ve ihracat pazarlarına gelen gelirler görüyoruz. Türkiye Elektrik Üretim AŞ yani TİH 170-420 kW elektrik iletim ve üretim tesislerinin kurulumundan sorumluymuş kamu kuruluşu. Yeni enerji üretim tesislerinin yapımı ve yenileme ömrü tamamlandığı için özellikle organize sanayi bölgeleri, çelik fabrikaları, sanayi tesislerinin enerji talepleri var. 2022'de devlet bütçesinde TİH'ın yatırım tutarı 8,5 milyarken 2023 yılında %100 artışla 17 milyar olmuş. Bu muazzam. Tabii ki bu pastadan Astor payını alacak. Astor tedarik ihaleleri TİH'ın doğrudan yüklenicisidir ve 7 yılı aşkındır da müşteri ilişkisi var. Yine elektrik dağıtım şirketleri var. Kayıp kaçak önleme hedefine uygun dağıtım transformatörleri, OG ekipman yatırımları, şebeke yenileme için bu elektrik dağıtım şirketleri çok güzel paralar ayırmışlar. Tabii bununla beraber konutsal, ticari, endüstriyel büyüme ve genişleme var. 21 dağıtım şirketi varmış Türkiye'de, 48 milyon abone mevcut ve 21 dağıtım şirketinin tamamı da Astor'un müşterisi. Yani burada pasta, burada pay çok büyük. Şebekede 508 bin transformatör varmış. 2021'de yatırım değeri 1.4 milyar euroymuş. EPC yüklenicileri aracılığıyla doğrudan satış yapabilmekteymiş. Ortalama 15 yıllık müşterisi var. Endüstriyel tesisler ve elektrik üretim tesisleri var. Bunlar da metal, madencilik, kağıt, çimento, üretim sektörüyle sınırlı olmamak üzere birçok sektördeymiş. Yenilenebilir enerji şirketi olmak üzere sanayi tesislerinin kurulu güç kapasitesi büyüyor, yatırımları artıyor. Burada EPC yükleniciyle doğrudan ve dolaylı satış yapıyor. 15 yıllık müşteri ilişkisi var. Yine bayiler aracılığıyla 10 bin dolarla 20 bin dolar arasında OGG, AG çeşitli elektromekanik ürünleri Astor satıyor, tedarik ediyor. 15 yıllık müşteri ilişkisi var. Ve son olarak ihracat pazarı, bu da çok benzer pazardır. Yükleniciler ve dağıtıcılar yoluyla dolaylı satışlar var. Kamu kurumlarına, enerji okuyucularına satıyor. Özellikle odak noktası Afrika, Orta Doğu, Avrupa olmak üzere uzun vadede ABD pazarına da girmek istiyorlar. İhracatın da toplam satıştaki payının %40'ı geçmesini istiyorlar. Burada da %21'lik bir pazar payı var, 1.6 milyarlık. Bakın kimler yok ki, kimler yok. Astor'un müşteriyle 15 yıla ilişkin sağlam ve güçlü ticari ilişkisi. Türkiye Elektrik Anonim Şirketi TİH, elektrik dağıtım şirketleri olan Enerjisa, AYEDAŞ, geçen anlattı, Başkent, Toroslar, Boğaziçi Elektrik, Çamlıbel Elektrik, Araç, Dicle, Sedaş, ADM Elektrik, Gediz Elektrik, Tredaş, Çoruh, Kocateş. Yine endüstriyel tesisler, Siemens, Bosch, Zorlu, Etimaden, Galata Lima, Kalyon, Kardemir, Konsensis, Oyak, Erdemir, EÜH, Botaş, Ankutsan, Modern Karton, Nuh Çimento, Endox, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları. Yine taahhüt şirketleri olan Çalık Enerji, hepimizin bildiği Kontrolmatik, hepimizin bildiği Yeotek, Gama Enerji, Gesan, hepimizin bildiği Gesan, Girişim Elektrik, Zorlu Enerji, Dev Zorlu Enerji, Rönesans Holding, Şara Grup, CV Enerji, yakında bunda halka arzı bekleniyor. İnşallah gelir, müthiş bir enerji şirketi, panel üretim şirketi. Ulutaş, AE, Eleknor ve Güngör Elektrik. Yani hepimizin yakından bildiği devasa markalara çok köklü ürünler satıyor. Pazara baktığımızda transformatör, dünya transformatör pazarı sürekli büyüyor. %6 ile 6-8 her sene. Bakın 46 milyon dolarken 2022'de 55, 2023'te 58, 2024'te 62 milyon, 2025'te 66 milyon dolar, sürekli talep artıyor. Artan nüfusla beraber temiz enerji ve yenilenebilir enerji olan yatırım artıyor. Devlet ve kamu buraya parayı kaydırıyor. Çok hızlı büyüyor. İletişim ve dağıtım kayıplarını önlemek için enerji verimliliği var. Transformatörü artan 2040'a kadar %2 büyümesi bekleniyor. Özellikle Kuzey Amerika ve Avrupa'da eskiyen transformatörleri enerji tasarruflarıyla değiştiriyorlar. Arkadaşlar anlatmakla bitecek gibi değil çünkü bu video çok uzun istemiyorum. Kilit pazarlar, bakın en büyük pazarlar Asya Pasifik, Doğu, Güneydoğu Asya, Avrupa pazarları, Orta Doğu, Asya Pasifik pazarları. Türkiye pazarı da sürekli büyüyor. 2014'te 1.7 milyarken 2029'da 2.4 milyar olacak. Türkiye pazarı yıllar boyunca 1.1.7 milyar dolarken TİH ve dağıtım şirketleri daha fazla bu alana para kaydırmaya başladılar. Finansal sonuçları biraz bahsettim, o yüzden çok durmayacağım üzerinde. Net satışlar 7.3 milyar olmuş. Satışların maliyeti 4.9 milyar olmuş. En çok maliyet pazarlama gideri olmuş. 305 milyon. FAVÖK burada 2.1 milyar olmuş. Vergi öncesi kar 1.9 milyar olmuş. Net kar 1.8 milyar. Net kar marjı da %24 milyar. Evet, bunlardan bahsettik. Yıldan yıla net satışların, FAVÖK'lerin, brüt karın, kar marjlarının arttığını görüyoruz. Dönem varlıklar 5 milyar olmuş. Kasada 500 milyon nakit, 2,5 milyar ticari alacak, 1.2 milyar stok, 1.3 milyar duran. Daha çok kısa vadeli borçları var ki bunun 1.1 milyarı kısa vadeli banka borçları, 950 milyon ticari borçlar, 618 milyon ertelenmiş gelir borçları, 237 milyon da diğer borçlar. Uzun vadeli borçları az. Öz kaynakları uçmuş. 1 milyardan 3.3 milyar olmuş. Aktif büyümesi yılda %104, 101. Agresif ve sert bir büyüme. Stoklar %18. Varlıklar, bakın stoklar, nakitler, dönem varlıklar hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Yurt içi satışlarda %134, ihracatta %188 korkunç bir talep var. Hasılat büyümesi olmuş. Yurt içi satışlar %17'den %22'ye, ihracat payı %40 hedefi var. Ürün bazında da anahtarlama en çok transformatör satıyor. Ondan sonra da anahtarlama ürünleri satıyor zaten. Yüksek katma değerli ürünler yapıyor.
Rüzgar santrallerine, dağıtım şebekelerine, özel transformatörlere, çelik fabrikaları, fırın transformalarına, OG, YG anahtarlama ürünlerine, yani sanayi genişledikçe, insan büyüdükçe, arttıkça bunlara da işleri artıyor. Finansal borçları 0.36'ya inmiş. Cari oran harika olmuş. Net finansal borç 0.36'ya düşmüş. Yani borçları hızla düşerken karları, öz kaynakları uçmaya devam ediyor. Toplam kredi azaldı. GP kredi oranları azalmış. Çok güzel esnek bir kredi oranlaması var. 1.2 milyarda ödenecek. Bakın daha çok borçları bir yıl içerisinde ödenecek. Yani bir yıl içerisinde ödenecek kısa vadeli borçları var. 2019'da 331 milyon öz kaynak 10 kat artışla 3.3 milyar olmuş. Öz kaynakları uçuyor. Ödenmiş sermayesi 1 milyara yakın. Tek kötü yanı bu. Keşke 1 milyar değil de 100 milyon olsaydı. O 100 milyon olsaydı bu şirket çoktan 200-300 liralı geçmişti. Net dönem karı %253 artmış, 1.8 milyar olmuş. Öz sermaye karı %40'dan %55'e gelmiş. Aktif karlı %28'de. Dönem varlıklarda gördüğünüz gibi 5 milyar. Net işletme sermayesi 2019'dan beri artı. 174, 353, 671, 2.1 milyar. Kısa vadeli borçları artmış. Fakat bunlar çok önemli değil. Cari oran 1.72. Harika. Birin üstü olması olumlu. Mali ve likit oranlar 0.52. Nakit oranları çok düşük. O kötü. 0.03 tabi bu sermayeye göre. Fakat kaldıraç oranları her anlamda olumlu. Likit oranları, uzun vade oranları, öz kaynak oranları olumlu. Yabancı para cinsinden de kur güzel. Bakın eksi iken ilk defa Eylül 2022'de 416 milyon dolar, 701 milyon TL olarak döviz cinsinden artı olması son derece olumlu. Kur şokuna karşı dirençli. Çalışan sayısı 1531'e gitmiş. Finansal borçlarda gördüğünüz gibi nakit 143 milyon, finansal yatırımlar 371 milyon, ticari alacaklar 2,5 milyara çıkmış. Diğer alacaklar 150 milyon, stoklar 1.2 milyara uçmuş. 5 milyar gibi devasa bir dönem varlığı, 886 milyon maddi duran varlığı var. Toplam 6,5 milyar duran varlığı var. Kısa vadeli borçları var ki bu şirketi zorlamıyor. Çok rahat bir şekilde ödeyebilecek güce sahip arkadaşlar. Bakın kasasında 371 milyon nakit, 2,5 milyar ticari alacak demiştik. Ne demiş? Ticari borçlar 950 milyon, kısa vadeli 1 milyar. Yani alacaklarla borçlarını çok rahat bir şekilde çevirip onları kapatabilecek güce sahip arkadaşlar. Uzun vadeli de var. 3.1 milyar toplam yükümleri var. Öz kaynakları da gelmiş buraya. Hasılat 7.3 milyon olmuş. Brüt kar, pazarlama giderleri, Ar-Ge giderleri genelde bunlar. Esas faaliyetlerin diğer giderler, yatırım faaliyetlerine ayırdığı giderler, bunlar da uçuruyor şirketi. Hisse başına karı 1.1 milyarken 2.5 TL iken pardon 2.1 TL'ye inmiş gördük. Evet, diyeceklerimiz bu kadar. Dediğimiz gibi çok güçlü finansal yatırımları, varlıkları iyi. Astor Enerji yatırımlarına hızlı kaldığı yerden devam ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunun gibi güzel hisseler gelirse yorumlamaya devam edeceğim. Ha tabii ki hisse primli, tabii ki hisse pahalı. Aldığı işleri çoktan fiyatına yansıtmış. Bunu bir önceki videoda zaten bahsetmiştim. Hoşçakalın arkadaşlar.